Haydi birlikte öğrenelim.
Beş küçük maymun zıplıyor yatakta. Bir, iki, üç, dört, beş. Beş.
Beş küçük maymun zıplıyor yatakta. Biri başını çarptı düşünce aşağı. Anne doktoru aradı, dedi ki doktor da.
Maymunlar zıplamasın yatakta. Dört.
Dört küçük maymun zıplıyor yatakta. Biri başını çarptı düşünce aşağı. Anne doktoru aradı, dedi ki doktor da.
Maymunlar zıplamasın yatakta.